Peugeot sıfırdan yarattığı ve yeniden doğuşun simgesi olan yeni iki yüz sekiz modeliyle B segmentinde yeniden liderliği hedefliyor.
iki yüz beş modelinin yollara çıktığı bin dokuz yüz seksen üç yılından bu yana toplam on beş milyon adetin üzerinde B segmentinde otomobil satan Peugeot, yepyeni iki yüz sekiz ile ve yeniden doğuş felsefesiyle bu segmentte yeniden iddiasını ortaya koymayı amaçlıyor.
Peugeot iki yüz yediye göre daha feminen hatlara sahip yeni hatchback modeliyle kadın müşterileri yeniden kazanmayı amaçlıyor. iki yüz yedi modelinin yerini alan yepyeni iki yüz sekizi İstanbul'un sıkışık trafiğinde bir hafta kullandıktan sonra özellikle Auto altı R şanzımanın rahatlığı büyük keyif verdi. Tabii ki seri kullanımlar için, ani hızlanmalar için pek de müsait olmayan bu şanzıman, gaza hafif dokunduğunuzda rahat geçişleriyle sizi debriyaj ve vites seçme derdinden kurtarıyor.
Otomatikleştirilmiş altı ileri manuel şanzıman var aracımızın üzerinde. Tabii ki, e, şehir içinde bu konfor sağlayan bir unsur. Ancak vites geçişlerini eğer hissetmek istemiyorsunuz, yani aracın o yığılmasını hissetmek istemiyorsanız, direksiyonun arkasına yerleştirilmiş olan bu pedalcıklar sayesinde vitesleri manuel olarak da değiştirebilirsiniz. Buradan değiştirmek istemezseniz vites kolunun üzerinden de kolu M'ye alıp artı eksi işaretlerini kullanarak vitesleri değiştirme şansınız var. Bu da tabii ki sizin tercihinize kalmış bir unsur.
Aerodinamik yapısı iki yüz yediye göre güçlenen iki yüz sekizde gözle görülür bir performans artışı var. İki serisinin efsane iki yüz beş ile başladığı performanslı B segmenti hatchback modelleri arasında iki yüz sekiz yerini garantileyeceğe benziyor. iki yüz sekizde bulunan MacPherson ön takımı, şekil değiştirebilir traversli arka takımı, amortisörünün mükemmelliği ve markanın konuyla ilgili uzmanlarının geliştirmesinden faydalanan iki yüz sekiz, virajlı yollarda da kullanıcısını üzmezken, küçülen direksiyon simidiyle birlikte sürüş zevkini iyi bir şekilde yansıtıyor.
Aracımızın sürüş karakterine baktığımızda ise yapısı nedeniyle pek de performanslı kullanıma müsaade etmese de yine de viraj kabiliyetinin oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Virajlara girerken, e, fazla yatmadan rahatlıkla girip çıkabiliyor. Tabii ki bunda güvenlik sistemlerinin de etkisi oldukça büyük.
Yeni Peugeot iki yüz sekiz markanın yeni tasarım çizgisini gözler önüne seriyor. Radyatör ızgarası, hem gece hem de gündüz farlarının bakışını pekiştiren ledler, Peugeot amblemi, yanlarda yer alan krom çerçeve otomobile ilk bakışta öne çıkıyor.
Yepyeni bir tasarıma sahip. O iki yüz yedideki keskin hatlar araçta bırakılmış. Onun yerine yine iki yüz altıda olduğu gibi daha yuvarlatılmış hatlar kullanılmış iki yüz sekizde ve o iki yüz altıdaki başarının yeniden yakalanması sağlanmış, hedeflenmiş.
Araç üç ve beş kapılı olmak üzere iki farklı gövde tipine sahip. iki yüz yediye göre boyu yedi santimetre kısalarak üç nokta yetmiş metreye inen iki yüz sekizin iç mekanı azalan boyutlarına rağmen iki yüz yediden daha geniş. Yeni ön koltuk yapısı sayesinde iki yüz sekizin arka koltuğundaki diz mesafesi beş santim artırılmış. Ayrıca bagaj hacmi de üç yüz on bir litreye ulaşmış. Hacim arka koltuklar yatırıldığında bin yüz elli iki litreye çıkıyor. Peugeot iki yüz sekizin dış tasarımı gibi kabini de tamamen yeni. Otomobilin orta donanım seviyesinde opsiyonel, en üst donanım seviyesinde ise standart olan yedi inçlik dokunmatik renkli ekran iki yüz sekizin kabinindeki en önemli yeniliklerden biri.
Orta bölümde yine renkli bir ekranımız var. Bu renkli ekranda, e, müzik sistemine, Bluetooth sistemine, e, kumanda edebiliyorsunuz. Bunu kullanmak için biraz alışkanlık gerektiriyor ancak, e, alıştıktan sonra da kullanımı ve görmesi rahat bir ekran.
Ön panelde konumlandırılan dokunmatik ekranla sürücü farklı fonksiyonlara kolaylıkla erişebiliyor. Fonksiyonların tamamının dokunmatik ekran üzerinden akıllı telefonlardaki gibi kontrol edebilmesi iki yüz sekize modern bir yapı kazandırıyor. Radyo fonksiyonlarının grafiksel olarak gösterilmesi, U S B bağlantısı ve audio streaming özelliğiyle müzik aktarımı, Bluetooth telefon kiti ve iPod iPhone entegrasyonu dokunmatik ekran aracılığıyla sunuluyor.
Aracın C D player'ı torpido gözüne gizlenmiş. Tabii ki bu da torpido alanından bir miktar çalıyor.
iki yüz sekiz teknolojik bir otomobil. Buna ek olarak kalite açısından da bir artış söz konusu. Kabinde kullanılan siyah lake veya koyu krom dekorlar kalite hissi yaratıyor. Kabindeki en önemli yenilik ise gösterge tablosunun artık direksiyon simidinin arasından değil, çapı küçültülen direksiyonun üzerinden görülüyor olması. Direksiyon simidi küçülmüş olsa da gösterge tablosunun bazı bölümlerini perdelediğini söylemek zorundayız.
Aracımızda, e, yine değişikliklerden bir tanesi göstergelerin konumlandırılması. Minik bir direksiyon simidimiz var. İlk önce bindiğinizde biraz ilginç gelse de, değişik gelse de, e, buna alışıyorsunuz ve manevraları daha rahat yapabiliyorsunuz. Adeta bir yarış otomobilinin direksiyonunu andırıyor. iki yüz sekizin direksiyonu. Tabii üzerinde kumandalar mevcut. Bunlar sayesinde de Hem araç bilgilerine hem müzik sistemine kumanda edebiliyorsunuz. Gösterge paneline baktığımızda ise direksiyonun üzerinde konumlandırılmış. Direksiyon silindirinde ufaltılarak bu göstergelerin daha rahat, e, görülmesi sağlanmış. Ancak bir miktar yine direksiyonun üst kısmının, e, bu göstergeleri az da olsa etkilediğini söyleyebilirim.
Panoramik cam tavanı çevreleyen mavimsi ışık da iki yüz sekizi oldukça çekici hale getiriyor.
Test aracımızda panoramik cam tavan ve ledli iç aydınlatma mevcut. Bunu ufak bir farkla satın alabilirsiniz. Ancak görmüş olduğunuz gibi panoramik cam tavanın perdesi manuel olduğu için, yani elle açıp kapatmak zorunda olduğunuz için eğer sürücü tekse biraz zorlanabilirsiniz. Özellikle tam arkaya kadar açmak istiyorsanız.
On top of the building, pound my chest, King Kong style. What else you expect? Me stuck in the mud, making no.
Belki sadece detaylara önem veren sürücülerin dikkatini çekecek bir başka unsur daha var. Onu da hemen sizlerle paylaşayım. O da görmüş olduğunuz gibi göstergelerin arasında yer alan üç adet düğme var. Tam ortasında bir lamba işareti var. İşte bu lamba işaretine bastığınızda iki göstergenin ortasında altta yer alan bölümdeki mavi ışığı açıp kapatabiliyorsunuz. Bu da size, e, gece ambiyans olarak güzel bir görüntü veren, e, bir ışık.
Otomobil ayrıca iki yüz yedi modeline oranla yüz on kilogram hafiflemiş. Bu sayede yakıt tüketimi düşürülmüş. Yeni Peugeot iki yüz sekiz, üç kapılı ve beş kapılı olmak üzere iki farklı gövde tipine sahip. Otomobilde ayrıca motor seçeneğine bağlı olarak farklı süspansiyon ayarları bulunuyor.
bir nokta altı litrelik dizel motor, e, oldukça başarılı, yakıt ekonomisinde oldukça iyi. E H D I teknolojisi sayesinde de aracımızda, e, Start Stop teknolojisi mevcut. Bu da yakıt tüketimine artı değer katıyor.
Peugeot iki yüz sekiz modeliyle birlikte yakıt tüketimi ve çevre konusunda önemli iyileştirmeler gerçekleştirmiş. doksan iki beygir güç üreten bir nokta altı E H D I dizel motorda yer alan Start Stop sistemi şehir içinde yüzde on beşe varan oranda yakıt tasarrufu sağlıyor.
Auto Start Stop teknolojisi ve geliştirilen motorla beraber oldukça ekonomik olan bu motor şehir içinde dört buçuk litre, şehir dışında üç nokta dört litre ve karma tüketimde ise üç nokta sekiz litrelik fabrika tüketim değerlerine sahip. E, bunlar oldukça etkileyici değerler. Tabii ki bu değerleri tutturmak biraz zor olsa da buna yakın değerler elde etmek mümkün. Biz de şehir içinde aracımızı kullanırken, e, dört nokta sekiz litrelik bir tüketim değeri elde ettik. Bu da gerçekten iyi bir değer.
Believe it or not, in the meantime, I'ma keep my eyes on the top.
Aracın motoru bir nokta altı litrelik dizel demiştik. bin beş yüz altmış C C hacminde ve doksan iki beygir güç üretiyor. dört bin devir dakikada. Torku ise bin yedi yüz elli devir dakikadan itibaren iki yüz otuz Newton metre. Bu da rakipleriyle kıyaslandığında oldukça iyi bir, e, tork değeri ve güç değeri.
Feeling like I'm Pac back and now I'm So you know I stay ready if it's my
Aracımız sıfırdan yüze on nokta dokuz saniyede hızlanırken maksimum hızı ise saatte yüz seksen beş kilometre.
Peugeot iki yüz sekiz Türkiye'de üçü dizel, üçü benzinli olmak üzere altı motor seçeneği ve Access, Active ve Allure olmak üzere üç farklı versiyonla pazara sunuluyor. İlk ekipman seviyesi olan Access'ten itibaren iki yüz sekizde standart olarak yüksek bir güvenlik ekipmanı seviyesi bulunuyor. A B S, E S P, altı hava yastığı, arkada izofix sabitlemeler, hız regülatörü limitörü, ön koltuklarda kemer takmama ikazı, katlanabilir direksiyon kolonu ve aktif ayak dayanağı. iki yüz sekiz güvenlik kriterlerinin daha da yukarı çekildiği Euro N C A P testlerinden beş yıldız almayı başardı. iki yüz sekiz gamı iki bin on üç yılında otomatik stop and start özelliğiyle karbondioksit emisyonu kilometrede doksan beş grama düşürülmüş otomatik vitesli bir nokta iki V T I versiyonuyla tamamlanacak.